Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size iki renkli harika bir model göstermeye çalışacağım. Modelimiz e, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz harika bir model. İsterseniz yetişkinler için süveterler, yelekler, hırkalar da yapabilirsiniz. İpliklerim şöyle orta kalınlıkta bebe yünü, bir beyaz bir mavi iplik kullanacağım. Şişlerim de üç buçuk milimlik şişler. Şimdi modelimizi başlarken arkadaşlar iki ve katlarını ilmek atacağız. Birkaç diş ben e, lastik ördüm modeli size göstermek için. Siz dilediğiniz lastiği alt kısmında kullanabilirsiniz. Ben birkaç diş lastik ördüm ve şu anda modelimizin arka yüzündeyiz. Bakın burası ön yüzü, burası arka yüzü. Arka yüzünden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi boşaldım. Sırasıyla bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmayacağız. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. İlmeklerinizi atarken iki ve katlarını atın arkadaşlar. Ben sıramı tamamlarken de size ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abonelikler tamamen ücretsizdir. Abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, ilk sırayı tamamladım. yirmi iki tane ilmek attım ben size model göstermek için. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Burada da ilk ilmeğimi boşaldım. Bütün ilmeklerimizi bu sırada da düz örüyoruz. Yani modelimizi başlarken ters yüzünden başlıyoruz. üç sıra hiçbir işlem yapmadan ters sıralarda ters, düz sıralarda düz örelim hanımlar. Şimdi ben bu düz sırayı ördükten sonra da bir sırada arkadan ters öreceğim. Modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya başlayacağız. Evet, ikinci sırayı da tamamladım. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Üçüncü sırayı örüyorum. Bütün hepsini ters öreceğim. üç sıra hiçbir işlem yapmadan tersleri ters, düzleri düz ördüm. Şimdi bu sırada modelimizi şekillendireceğiz. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Tabi bu arada dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben beyazla maviyi kullandım. İsterseniz bu modeli üç dört renkle yapabilirsiniz. Modelimiz ortaya çıktıktan sonra zaten göreceksiniz. Ee, isterseniz iki renkle, isterseniz üç renkle, isterseniz dört renkle de yapabilirsiniz.
Şimdi mavi ipliğimize geçtik. Bir tane ilmek ördüm düz olarak. İkinciyi ördüm düz olarak. Şimdi üçüncü ilmeği örmüyoruz. Ne yapıyoruz? Bakın iki ilmeğin arasındaki şu boşluktan, birinci boşluk değil ikinci boşluktan bir ilmek alıyoruz. Yine iki tane düz örüyoruz. Yine aradaki boşluktan birinci yuvadan değil ikinci yuvadan bir ilmek alıyoruz. İki tane düz, bir ikinci yuvadan, yani şu ara boşluktan bir tane daha ilmek örüyoruz düz olarak. İki tane düz, bir ikinci yuvadan bir tane ilmek örüyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu işlemi yapalım. İkinci yuvadan ilmeğimi aldım. İki tane düz ördüm. Tekrar alttan bir tane ilmek aldım. İkinci iki tane düz ördüm. Bir ikinci yuvadan yine bir ilmek aldım. İki tane düz ördüm. Bir ikinci yuvadan ilmeğimi aldım ve iki tane düz. Bir ikinci yuvadan ilmeğimi çıkardım. Arada iki tane düz örüyoruz. Bir ikinci yuvadan ilmeğimi aldım. Bakın kalan iki tane ilmeğimi de düz ördüm ve modelimizin ilk sırasını tamamladık. Şimdi örgümüzü çeviriyoruz. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden boşaldım. İkinciyi ters ördüm. Bakın bu ön tarafta aradan çıkardığımız bir ilmeğimiz vardı. Onu örmeden sağdaki şişme boş olarak alıyorum. Aradaki iki tane tersi örüyoruz. Aradan çıkardığımız boş ilmeğimizi tekrar boş alıyoruz. İki tane ters, bir tane boş. İki tane ters, bir tane boş. Bu sırayı da sıranın sonuna kadar iki ters, bir boş alarak devam ediyoruz. Boş aldığımız ilmek aradan çıkardığımız ilmek arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok cici bir model. Hem de yapılışı basit. Bebek örgülerine çok yakışan bir model arkadaşlar. Evet, bir boş, kalan iki tane ilmeğimizi de örüyoruz.
Sıramızı tamamlıyoruz. Şöyle bir düğüm atayım buraya. Şimdi örgümü tekrar çevirdim. Devam ediyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi boşaldım. Yine mavi iplikle devam ediyoruz. Şimdi ilk ilmeğimizi boşaldık. Burada aradan çıkardığımız ilmek var ve yanında bir tane düz ilmeğimiz var. İki ilmeği birden, bakın iki ilmeği birden düz olarak ördük. İlmeğin bir tanesini öndekini çıkardık, arkadaki kaldı. Arkadaki ilmekle bir arkadaki ilmeği ikisini bir ördük. Yine örgümüzü eski haline getirdik. Aradan çıkardıklarımızı keserek. Yine sırada bakın bu aradan çıkardığımız ilmek var. Bir sağında bir de solunda düz ilmekler var. Şimdi iki ilmeği kesiyoruz. İlmeğin bir tanesini çıkarıyoruz. Kalan ilmekle arkadaki ilmeği tekrar kesiyoruz. Bakın yine aradan çıkardığımız ilmek var. İki ilmeği düz olarak kestik. Bir tanesini çıkarıyoruz. Arkadaki ilmek kalıyor. Diğer ilmekle ikisini birden kesiyoruz. İki ilmeği bu şekilde düz olarak kesiyoruz. Bir ilmeği çıkardık ve kalan iki ilmeği de kestik. Arkadaşlar bu şekilde kesmiyorsunuz. Bakın böyle değil. Özellikle ilk önce ilk ilmeğimizi ve sonra aradan çıkardığımız ilmeği alıyoruz. İkisini bir kestik. İlmeğin birini bıraktık ve tekrar ikisini bir kestik. İki ilmeği bir kestik. Öndeki ilmeği çıkardık. Arkadaki ilmekle bir diğer ilmeği kestik. Mavi renkle ikinci sıramızı da böyle tamamlayalım. İlk ilmeği çıkardık. İkisini bir kestik. İlk ilmeği çıkardık. Kalan ilmekle diğer ilmeği kestik. Sıranın sonuna geldik. Kalan bir tane kenar ilmeğimizi de ördük ve mavi renkle ikinci sıramızda tamamladık. Şimdi örgümü çevirdim. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzünde bütün ilmekleri ters öreceğiz ve daha sonra beyaz iplikle devam edeceğiz. Sırayı sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan ters örelim.
Evet, maviyle olan üçüncü sıramı da tamamladım. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi yine ipliğimizi değiştiriyoruz. Maviyi bırakıyoruz ve beyaz ipliğimizi alıyoruz. Yine ilk ilmeğimi farklı bir renk olduğu için örüyorum. Sıradaki ilmeğimi ördüm. iki. Sıradaki ilmeğimi ördüm ve üç. Şimdi bir model daha kuracağız hanımlar. Nasıl kuracağız? Bakın burada ara boşluğumuz var. Görüyor musunuz? İlmekler geniş. Birinci ilmekten değil, ikinci ilmekten tekrar bir ilmek çıkartıyoruz. Kaydırma yapacağımız için e, örneğimizi ilk kurarken iki tane ördükten sonra kurmuştuk. Şimdi üç tane ördükten sonra aradan ilmek çıkardık. Şimdi bir, iki tane örüyoruz. Zaten model kendisini belli ediyor. Bakın açıklık var zaten, geniş bir açıklık. Birinci yuvadan değil, ikinci yuvadan ilmeğimi çıkardım. İki tane ilmeği düz ördüm. Birinci yuvadan değil, ikinci yuvadan ilmeğimi çıkardım ve iki tane düz. Birinci yuvadan değil, ikinci yuvadan ilmeğimi çıkardım. İki tane düz ördüm. Bir, ikinci yuvadan ilmeğimi çıkardım. Yine sıranın sonuna kadar beyaz ipliğimizle bu şekilde devam edeceğiz. Modelimiz daha çok yeni olduğu için pek belli olmuyor. Ben biraz öreceğim modelimizi, iyice ortaya çıksın. Hatta daha önceden sizler için büyük bir parçada da çalıştım. Videonun sonunda onu da göstereceğim. Şimdi beyaz ipliğimizle ikinci sırayı da tamamladık. Modelimizi çevirdik. Modelimizin arka yüzündeyiz. Yine beyaz ipliğimizle devam ediyoruz. Bir tane ilmeği boşaldım. Bir tane ters ördüm. İkinci ters ördüm. Bakın alttan çıkardığımız ilmeğimizi boşaldık. Arada iki tane ters örüyoruz. Alttan çıkardığımız ilmeğimizi boşalıyoruz. Arada iki tane ters örüyoruz. Alttan çıkardığımızı boş. İki ters, bir boş. İki ters, bir boş. İki ters, bir boş.
Bir boş, sıranın sonuna geldik. Kalan ilmeklerimizin hepsini ters ördük ve beyaz iplikle ikinci sıramızı da tamamladık. Şimdi üçüncü sıramızı devam edeceğiz. Arkadaşlar ipliği hiç kesmiyoruz. Bir beyaz, bir mavi, bir beyaz, bir mavi diye devam ediyoruz. Şimdi üçüncü sıradayız. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Şimdi modelimizi şekillendireceğiz. Bakın bu aradan aldığımız ilmekle öndeki ilmeği ikisini birden ilk önce öndeki ilmeği alarak kestik. Öndeki ilmeği çıkardık. Kalan aradan çıkardığımız ilmekle bir arkadaki ilmeği yine kestik. İlmeklerimizi eski haline getirdik. Yine aradan çıkardığımız ilmekle bir öndeki ilmeği düz olarak kestik. Bir tanesini çıkardık ve arkadaki ilmekle beraber ördük. Kenarda iki tane ilmeğimiz var. Onları da düz ördük ve üçüncü sıramızda tamamladık. Şimdi yine beyaz ipliğimizle bir sıra hiçbir işlem yapmadan tamamen ters öreceğiz ve mavi ipliğimizle üçüncü modelimize geçeceğiz. Şimdi bu sırayı bitirdikten sonra iki tane model kurmuş olduk hanımlar. Dediğim gibi modelimiz daha çok yeni olduğu için pek kendisini göstermiyor. Ben büyük parçayı da size göstereceğim.
Şimdi iki tane modelimizi kurduk hanımlar ama dediğim gibi daha çok yeni. Ben şimdi size e, şu mavi iplikle bir başlangıç daha yapacağım. Daha sonra büyük parçayı gösterip ve videoyu kapatacağız. Şimdi ilk ilmeğimizi ördük. İkinci ilmeğimizi ördük. İki ilmeği ördükten sonra burada ara boşluğundaki birinci yuvadan değil, ikinci yuvadan bir tane ilmek aldık. İki ilmeği düz ördük. Bakın kendisini belli ediyor model kuracağımız yer. Birinci boşluktan değil, ikinci boşluktan bir tane ilmek aldık. İki tane ördük. Bir, ikinci boşluktan bir ilmek aldık. Bundan sonra artık bu yaptığımız işlemlerin tekrarını yapacağız hanımlar. Ben size büyük parçamızı da göstereyim. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane model kurdum arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok gösterişli. E, videonun başında da söylediğim gibi isterseniz bu e, modeli üç renkle veya dört renkle de yapabilirsiniz. Çok cici bir model. E, bebek kıyafetlerinde, bebek hırkalarında, yeleklerinde, anne yeleklerinde, süveterlerde, her yerde uygulayabileceğiniz çok cici bir model arkadaşlar. Hatta bere, atkı da yapabilirsiniz. Ee, bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.